Herkese günaydın. Geçen haftalarda yine buraya gelmiştim. O zaman sabahleyin hava biraz daha serindi. Ancak bugün biraz daha sıcak. Artık yaz aylarında olduğumuz için havalar gittikçe ısınıyor ve sabahları da gözlem yapmak süresi, sabahları da gözlem yapma süresi oldukça kısalıyor. Ben de yine erken bir saatte güneş daha doğmadan hemen alanda yerimi aldım ve sivrisineklerle birlikte gözleme başladım. Yani bilmiyorum etrafımda görebiliyor musunuz ama binlerce sivrisinek var burada. Buralar tabii ki korunan alanlar olduğu için hiçbir şekilde ilaçla vesaire müdahale edilmiyor. Bu sayede de bütün canlılar burada beslenebiliyorlar. Buna sivrisinekler de dahil. Şu anda alanda gözlem yapıyorum. Daha sabah erken tabii, fotoğraf çekmek için çok erken. Ama kuşların davranışlarını izle-, izlemek bu saatlerde çok önemli. Çünkü çoğu zaman kuşlar genelde erken saatlerde beslenip daha sonrasında günün geri kalanlarında dinlenmeye çekiliyorlar. Eğer tabii yavruları yoksa. Yavruları varsa çünkü günün tüm gün beslenmek zorundalar. Yani yavrularını beslemek zorundalar. Ben de ekipmanlarımı hazırladım ve güneşin yavaş yavaş doğuşunu bekliyorum. Bakalım bugün karşımıza neler çıkacak. Hep birlikte göreceğiz.
Bir süredir alandayım. Sürekli olarak gözleme devam ediyorum. Bulunduğum alan çok geniş değil, o yüzden de genelde aynı noktada bekliyorum. Bugün geçmiş günlere, geçmiş haftalara baktığım zaman oldukça az kuş var. Şu anda karabaş martılar resmen alanı ele geçirmiş durumda. <laughs> Ben, ben yine konuşurken bir olay oldu. Gri vulture karabaş martıların üzerinden geçtiği için bütün hepsi aynı anda havaya kalktı. Ee, şu anda karabaş martılar artık yavrularını büyütüyorlar. Yumurtadan çıkmışlar ve annelerinden babalarından besin bekliyorlar. Tabii ki anne baba olunca koruma içgüdüsü fazlasıyla devreye giriyor ve çoğu kuş e, karabaş martılara karşı pek bir şeyde bulunamıyor, pek bir atakta bulunamıyor. Burası resmen onların alanı olmuş ve hiçbir şekilde başka kuşları uçurtmuyorlar alanda. O yüzden de şu anda gördüğüm kadarıyla çok az kuş var alanda. Tabii benim için sürpriz olan Altın göz görmek oldu. Aslında ilk başta uçtuklarını gördüm üzerimden. Çekme fırsatım olmadı çünkü çok hızlı bir şekilde geçti. Ama daha sonra onları takip ettiğimde uçuşlarını benden biraz uzaktalar. Yaklaşık beş yüz altı yüz metre ama onların görüntülerini almaya başardım. Benim için çok güzel bir kayıt. Daha önce görmek için birkaç defa uğraşmıştım ama karşılaşmamıştım onlarla. Şimdi onları görmüş olmak benim için günün güzel geçmesine neden oluyor. Alan çok güzel. Çok fazla kuş var. Yani karabaş martıyı sayarsak çok fazla karabaş martı var. Onun dışında diğer kuşlar pek gözükmüyorlar. Muhtemelen ya alan değiştirdiler ya da bilmiyorum yani. Ama dediğim gibi sadece karabaş martı var. Diğer kuşların sayısı çok az. Yırtıcı kuş bekliyorum ama daha önce burada akkuyruklu kartal ve balık kartalı görmüştüm. Ama onlar da gözükmüyor. Bakalım, yine alanda aramaya devam edeceğim. Neler çıkacak karşımıza.
Normalde şu anda bulunduğum alanda gerçekten çok fazla kuş oluyordu ama artık havalar ısındı diye mi, kuşlar yer mi değiştirdi, yoksa bugün sadece fazla şansım yok bilmiyorum ama alanda çok az kuş var. Bazı kuşlar çok güzel pozlar veriyorlar. Özellikle karabaş martılar ve az önce çekmiş olduğum çamurcun çok güzel pozlar verdi. Benim için güzel haberlerden biri de altın göz görmekti. Şu anda alanda yavaş yavaş ilerleyerek gözleme devam ediyorum.
Az önce unuttuğum gri balıkçıl var tabii. O da harika pozlar ve harika videolar verdi bana. Aynı zamanda kameranın bazı özelliklerini deneme fırsatım da oldu. Özellikle kuş izleme modunda iki x ve dört x modlarını kullandım. Bu kullanmış olduğum görüntüleri de sizinle paylaşacağım. Siz de aradaki farka bakarsınız. Hangisinin iki x, hangisinin dört x ya da hangisinin üç bin milimetreye çekildiğine bu şekilde karar verebilirsiniz. Şu anda tam karşıma bir tane gri balıkçı kondu ve suyun içine konduğu için de avlanabilir. Ben daha fazla uzatmayayım ve onun çekimlerine geçeyim. Dediğim gibi alan bugün çok sakin ama hiç belli olmaz. Bir anda ortalık karışabilir. Özellikle yırtıcı kuş olduğu zaman kuşlar çok fazla hareketli oluyorlar. Ama karabaş martılar da yırtıcı kuşlara kesinlikle göz açtırmıyor ve hemen karşı saldırıya geçiyorlar. Bakalım, bugün yine gözleme devam ediyoruz. Artık günü bitirme zamanı geldi. Normalde kışın olsa öğle saatlerine kadar, hatta tüm gün gözlem de yapsanız güneşin açısı bayağı iyi olduğu için gözlem yapılabiliyor ama şu anda hava oldukça ısındığı için gözlem yapsanız da çok uzaktaki nesneleri ayırt etmeniz çok zor oluyor ısı dalgalanmasından dolayı. Bugün alan her zaman beklediğimden biraz daha az sakindi. Çok daha az kuş vardı. Yani aslında çok kuş vardı ama her zaman görmeye alışık olduğundan daha azlardı.
Tabii bu demek değil ki çok az gördüm. Yaklaşık bir otuz beş kırk tür gördüğümü düşünüyorum. Bunların hepsini tabii tek tek eBird'e kaydediyorum. eBird sitesine tek tek yüklüyorum. Eğer fotoğrafları varsa fotoğraflarını ekliyorum. Ses kaydı varsa ses kayıtlarını ekliyorum. Bu şekilde hem daha sonra benden sonra gözlem yapacak kişilere faydalı oluyor. Hem de yapmış olduğum gözlemleri kayıt altına almış oluyorum. Bu sayede de unutma olasılığı azalıyor. Eğer siz de gözlem yapıyorsanız mutlaka eBird gibi ya da Trakuş gibi sitelere bu kayıtları girin. Bu sayede sizden sonra gözlem yapacak olan kişilere bol bol veri sağlamış olursunuz. Ben de elimden geldiğince kayıtları girerek tahtalı geçti. Ben de elimden geldiğince kayıtları girerek benden sonra gelecek olan kişilere veri sağlamaya çalışıyorum. Bu yapabileceğiniz en faydalı şeylerden biri alanlarda. Dediğim gibi artık günün sonuna geldik. Bugün çok fazla yırtıcı kuş görmesem de benim için keyifli bir gündü. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Artık yavaş yavaş günün sonuna geliyoruz. Hava daha fazla ısınmadan ben de eve gidip bir şeyler atıştıracağım ve biraz dinleneceğim. Bakalım artık yaz aylarındayız. Birçok kuş yavrularını büyütüyor. Yani bugün az kuş gördüm ama gördüğüm çoğu kuşun yavrusu vardı. Özellikle sakarmekelerin, karabaş martıların, daha sonrasında kuğuların, bozkazların da vardı ama bozkazlar yavrularını büyütmüşler. Yani bayağı büyük hale gelmişler. Onlar demek ki bu döneme kalmıyorlar. Çok daha erken bir şekilde yavrularını yumurtadan çıkartıyorlar. O yüzden onların yavruları biraz daha büyük oluyor ama birçok kuşun yavrusu daha yeni yumurtadan çıkmış ve annelerini, babalarını takip ederek, onların davranışlarını inceleyerek gelecek nesilleri oluşturuyorlar. Dediğim gibi artık günün sonuna geldik. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs>